Merhabalar, YÖS sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bir denklem verilmiş ve x sorulmuş. Hemen yazalım şuraya. iki bölü x artı x over x plus bir plus x eksi iki bölü x equals to five over four. Soruyor bana x kaç? Ya ben ilk başta baktığımda çok karışık gözüküyor. Şimdi ben bunu x artı bir ile genişletsem, x ile genişletsem, x artı... Ortalık yangın yerine düş, dönüşecek, çok karışacak. First as I saw this, it was so complicated, isn't it? If I uh, multiply this x plus one, multiply by this x, uh, there will be so many uh, figures. So, but what did I say? Uh, what did I see? Bakın ne gördüm? Şöyle bir şey gördüm. iki bölü x artı x over x artı bir. Şuna bakın. X over x minus two over x. Am I right? Tabii ki right. Neden arkadaşlar? Bunu ben bu şekilde ayırabiliyorum, değil mi? Ve burada ne gördüm? Bakın. Plus this minus this. Bye bye. Okay. This means one. So x bölü x artı bir eşittir beş bölü dört eksi birmiş. Bana sordu. Oho. Life is so simple now. Okay, o zaman x bölü x artı bir eşittir. Çıkardım. bir bölü dört. dört x dedim. X artı bir. So three x equals to one. X equals to one over three. Okay. The trick is this. Okay. If I cannot see this, uh, life is so hard. Okay, thank you. Teşekkürler.